Herkese selamlar ve sevgiler arkadaşlar. yedi Ocak Cumartesi günü İddaa tahminleriyle Winners T V'de beraberiz. Bu videomuzda cumartesi gününden sizlere kupon önerilerim olacak. Aynı zamanda da bir tane skor sorum olacak. Biliyorsunuz katıl gruplarımızı bu cumartesi itibariyle aktif ettik. Hali hazırda WhatsApp grubumuzda devam ediyorduk. Katıl kupon odası ve canlı odası gruplarımız aktif duruma geçiyor cumartesi itibariyle. Bu videoda da sizlere Beşiktaş Kasımpa-, Kasımpaşa maçının skorunu soracağım. Doğru tahmin eden bir arkadaşımızı Ocak ayının sonuna kadar bu yeni kurduğumuz katıl gruplarımızda, yani hem kupon odası hem de canlı odasında misafir edeceğiz. Lütfen skor tahminlerinizi videonun yorumlar kısmına belirtiniz. Onun dışında bu videomuzda sizlerde bir tane Avrupa Rolling karşılaşması paylaşacağım. Avrupa oyuncuları için rollingimiz devam ediyor. Her gün böyle videolarımızda tek maç paylaşacağız. Ben bu videoda yüz misli olarak bir rolling başlatıyorum yine. Ee, bu şekilde dileyenler katılabilirler. Kasaları en azından bin ve daha üzeri arkadaşlarımız yüz misli olarak rollingimize eşlik edebilirler. Bunun dışında Avustralya Ligi erken seans bir korner kuponum olacak. İddaa oyuncuları için bir korner kuponu olacak bu. Ee, onun dışında da bir tane de video ideal kuponum olacak. Toplamda üç tane kupon paylaşmış olacağım arkadaşlar. Ee, video ideal kuponumun oranı iki nokta yirmi iki, Nesine oranı, Avustralya Ligi kuponumun oranı iki nokta on altı, yine Nesine oranı. Avrupa Rolling'imiz bir elli beş ki zaten hemen Avrupa Rolling maçımızda şöyle videomuzun startını verelim. Avrupa Rolling'de sabah dokuzda Avustralya Ligi'nde Central Mariners'le Adelaide United karşılaşması var. Bu maçta on buçuk korner üst rolling maçım olacak. Avrupa'da oynayan dostlarımız bin ve daha üzeri kasası olanlar yüz mis olarak bu rollingi değerlendirebilirler. Yine her videomuzda bu şekilde tekli karşılaşmalar önermeye devam edeceğiz. Benim oynadığım site olan Golvar'da dokuz buçuk korner üstü de açık bir otuz iki orandan. Dileyenler, daha fazla misliyle girmek isteyenler bir korner az beklemek için bir otuz ikiden de dokuz buçuk üstünü de tercih edebilirler. Zaten sonraki videolarımızda vereceğimiz maçlar hep bir kırk, bir elli, bir otuz beş, bir kırk beş gibi oran aralıklarında olacağı için iki katı, iki elli katı, üç katı diye zaten sırayla gider. Burada tercih sizlerin ama yüz misli ya da daha az misliyle katılıyorsanız bir elli beş orandan bunu alalım. En azından bir elli ve daha üzeri bir orandan beklemiş oluruz arkadaşlar. Bu maç aynı zamanda Avustralya Ligi korner kuponumun ilk maçı. Mariners Adelaide United karşılaşması on buçuk korner üst arkadaşlar. Nesine de bunun oranı bir nokta elli bu ilk karşılaşmam. İkinci maçımda Avustralya gene liginden sabah saat on bir kırk beşte Melbourne City ile Western United karşılaşması. Bu maçta da dokuz buçuk korner üst tercihine gittim. Bunun da bir kırk dört İddaa oranı var sevgili arkadaşlar. Bu iki maçı Avustralya Ligi'nde kombinlediğinizde iki nokta on altı yapıyor. Sabah erken seans kuponudur.
elli misli, yüz misli bütçenize göre tabii ki, kimine göre beş yüz, kimine göre elli misli ufak bir meblağdır. Bu şekilde bir tercihe gidebilir ve sabah seansından böyle bir kar yapmayı hedefleyebilirsiniz. Oldu ki kuponumuz tuttu ve başarılı olduk. Buradan yaptığınız karla biraz sonra, e, sizlere paylaşacağım video ideal kuponumu oynayıp böylece ekstra bir kar daha yapmaya çalışabilirsiniz. Bu kupondan başarısız olursanız da bir tık mislinizi artırıp video ideal kuponumuzda deneyebilirsiniz. Peki video ideal kuponumuzda ne var? Celtic Kilmarnock maçı var. İskoçya'da lider Celtic, ligin dokuzuncusu Kilmarnock'la oynuyor. Kendi evinde hali hazırda zaten performans olarak çok üstün bir takım Celtic bu ligde. Gelene gidene en azından iki tane üç tane atabiliyor. Kilmarnock da bir tık toparlanmış gibi görünse de ben şöyle bir deplasman performansını bir incelediğimde çok da parlak görünmüyor. Burada oranlardan da anlaşılacağı üzere Celtic'ten net bir galibiyet bekleniyor. Bense burada biraz daha ideal bir oran yakalamak istedim. Bundan dolayı şöyle bir tercihe gittim. Ben bu maçta Celtic'in ilk yarıdan zaten bir gol atacağını düşünüyorum. Celtic burada bu Kilmarnock'u bir gol atmadan bırakmaz. Her şartta bir golü var. O zaman ilk yarı bir tane fazladan gol daha bekleyelim ve ilk yarı bir buçuk üstüne gidelim istedim. Bunun İddaa oranı bir nokta altmış üç arkadaşlar. Nesine oranıdır. İddaa nokta com oranı değildir. Nesine de bir altmış üçlük oran var. Gayet güzel, gayet mantıklı bana göre. İlk yarıdan bir gol fazla risk alınıp ilk yarı bir buçuk üstüne gidilir ve bu oran video ideal kuponumuzun da ilk karşılaşması ve kuponumuzu güzelleştiren bir oran olacaktır diyelim. Peki aldık, yanına kimi alıyoruz? Skor sorusu sordum. Size bu maçın skorunu sorduk Beşiktaş Kasımpaşa maçının. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Video ideal kuponumun ikinci maçı olarak da ben Beşiktaş Kasımpaşa maçını aldım. Beşiktaş Adana Demirspor'u bir sıfır yenerken çok tatmin edici değildi sanki. Bu Dünya Kupası arası dönüşü hem Gaziantep hem Adana maçları çok da böyle tatmin edici değil gibi görünüyordu. Kasımpaşa'da Selçuk İnan'la ilk galibiyetini aldı. Alanya'yı dört bir yendi biliyorsunuz. Ama öncesinde hem İstanbulspor hem Sivasspor mağlubiyetleri vardı Dünya Kupası arası dönüşü. Oradaki oynadığı iki maç sanki burada bir bu maçın habercisi gibi. Yani Beşiktaş'ta e, tamam iki maçta dört puan çok hücumsal anlamda tatmin edici değil ama potansiyel olan bir takım sonuçta ve hani savunması sıkıntılı takım yakaladığı zaman ki bana göre Kasımpaşa savunma performansı iyi değil. E, Beşiktaş bence burada Kasımpaşa'yı bir cezalandırır diye düşünüyorum. Ben burada ilk yarı Beşiktaş'ın atacağı bir golü değerlendirmek istedim. İlk yarı ev sahibi sıfır buçuk üst olarak değerlendirmeye gittim. Bunun da hemen İddaa oranı da şöyle bir bakalım. bir otuz altılık nesine oranımız var. Beşiktaş Kasımpaşa'da ev sahibi ilk yarı sıfır buçuk üst. Bunu da alıp video ideal kuponumuza koyduğumuzda iki nokta yirmi ikilik bir kupon oranımız oluyor. Biraz daha benim için ideal kupon budur. Benim ana tercih edeceğim kupon budur aslında. Avustralya kuponunu da keyifli alalım. Gelirse sabah sabah keyfimiz yerine gelir. Moralli bir şekilde hafta sonuna başlamış, başlamış oluruz diye düşündüğümden sizlere de bu şekilde önerdim sevgili dostlar. Tabii ki Beşiktaş Kasımpaşa maçında ilk yarı bir buçuk üst ihtimali de var bana göre. Canlıdan denenebilir bence Beşiktaş Kasımpaşa maçının böyle ilk yedi sekiz dakika gol gelmezse oran iki yirmi iki otuzlara kadar çıkabilir. Dileyenler böyle ufaktan da bir canlıdan dener. O şekilde de bir tahminimi paylaşmış olayım. Gene Celtic maçında da e, erken bir Celtic golü bekliyorum. Ama özellikle on beş on altılara kadar Celtic golü gelmez ise ilk yarı Celtic sıfır buçuk üst tercihi de canlıdan tercih edilebilir. Bu şekilde de canlı bahis tavsiyelerinde de sizlere bulunmuş olayım arkadaşlar. Bu şekilde tahminlerimizi yaptık. Son olarak da kupon oranlarımı tekrar hatırlatayım ve videoyu bitireyim. Avustralya Ligi korner kuponumuzun oranı, nesine oranı iki nokta on altı. Video ideal kuponumuzun nesine oranı iki nokta yirmi iki ve videomuzdaki dört maçın toplam oranı dört nokta yetmiş dokuz arkadaşlar. Aynı zamanda da Avrupa Rolling maçımız vardı. Bunun da oranı Avrupa'da bir nokta elli beş, gol vardı. bir elli beş oranı var. Sizin sitenizde kaç yapıyor bilmiyorum. Diyelim. Hepinize bol şanslar dileyelim. Pazar günü de güzel bir bülten görünüyor. İnşallah pazara da böyle bir iki tane güzel kupon ayarlayacağız. Elimizden geleni yapıyoruz. Son günlerde gayet formdayız. İnşallah cuma videomuzda güzel sonuçlar alırız. Cumartesi ve pazar günü de üstüne ekleyerek devam ederiz diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada son videomuza e, sonradan gelip beğeni bırakan dostlarıma, yorum yaparak destek olan dostlarıma buradan çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Seviyorum onları. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bir aksilik olmazsa pazar videosunda tekrar beraber olacağız. O zamana kadar şimdilik hoşça kalın.